Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. <gasps> Bugün yeni bir video beraberiz. Bugün sizlerle güvercin yemleyeceğiz. Öncelikle şuralarımızı açalım. Kameraman yani kuzenim bugün gelmedi ortağa. Yasak var diye. Kameranın biraz zor oluyor. Şöyle kuşlarımız. Evet, şimdi yemliğini hazırlayacağız. Şöyle. Orada bizim normal kumesimiz. Oo, bir şey, iki sene kaçak geçti. Orada bizim normal kumesimiz. Burada bizim ilaçlarımızı, yemliğimizi koyduğumuz kumesimiz. Eskiden benim bu güvercin kümesimdi. Buna iki kuş atıyordum şöyle. Şuradan yemliğimi alayım. Şu demir yemliğim. Karışık. Bu benim demir yemliğim. Şöyle göstereyim. Biraz kusura bakmayın arkadaşlar, açık kötü olabiliyor. Çünkü kuzenim yok. Bir iki tane, ah, bayağı bir tane karabaş uçuyor. Havada paçası bir karabaş. Evet, şuradan karışımızı alalım. Bakın ya, gerçekten çok güzel yaptım. Buraya ilaçlar için buraya iki tane öbür yemliğimi koydum. Burada karışığım var. Orada buğdayım var. Şuradan karışığımızı dolduracağız şimdi. Karışık niye veriyorsun derseniz arkadaşlar. Karışık kuşlarınızı çatıya attırmıyor. Hani havada sefer yapmalarını önlüyor. Ben bayağıdır bir yaklaşık bir haftadır falan karışık veriyorum. Gerçekten kuşlara çok güzel oluyor. Şöyle. Bakın. 20 TL'ye 5 kilo aldım arkadaşlar. Kilosu 4 lira. Pet Shop'ta 5 lira kilosu. Ben Hapan'dan alıyorum arkadaşlar. Eskiden buğday veriyordum. Evet, yeterlidir. Şöyle şunu da. Ben günde bir iki kere çıkartıyorum. Ama bazen kuzenim olmayınca tek bir kere çıkartabiliyorum arkadaşlar. Çünkü insan sıkılıyor yani, yanında biri olması lazım. Şöyle o zamana kadar kuşları göstereyim. Bakın onlar da acıkmışlar. Şöyle geri atalım. Evet. Bunda da kilit var. Dedim ya arkadaşlar, bu benim eski güvercin kümesimdi. Bunu böyle arkadaşlar dolap. Bunu böyle şey şeklinde yaptım arkadaşlar. Evet, ondan gel. Cü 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 gel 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 gel. Bayağı acıkmışlar. Şöyle dün de burayı temizledim arkadaşlar. Bayağı bir pisti. Şöyle gördüğünüz gibi tertemiz yaptım. Su döktüm. Şimdi arkadaşlar kuşlarımızı çıkartacağız. Gel. Arkadaşlar bu kuşumuz gerçekten çok hastaydı. Bunu veterinere götürdük. İğne vurdurduk. Bu maşallah alırım. Şimdi uçabiliyor şöyle gördüğünüz gibi. Ondan sonra buradan Şuradan şekerimizi alalım arkadaşlar. Kanadı paslı. Hop, bakın hemen yeme daldılar zaten. Karışık çok seviyorlar. Burada uçan kızılımız var arkadaşlar. Uçuyor bayağı. Kelebeğin çiftini dikiyorum arkadaşlar. Bir de bu kızılı dikiyorum. O şu kara dumanlının eşi. O demin hasta olan erkeği, bu da dişisiydi. Burada bir tane kestenemiz var da şunun bu gövdesine bir şey oldu arkadaşlar. Böyle bir kestene. O da hani yavaş yavaş uçmaya çalış. Şunu süt beyaz alalım. Burada bir tane süt beyazımız var. Kestenenin eşi. <laughs> Kanadı makaslı arkadaşlar. Yani, aha buradan kelebeklerimizi alalım. Bunlar benim ilk kuşlarım. O kızıl. Bu kelebek. Bayağı yaramaz. Bakın o da eşi onun. Bunlar karışığa daldılar şimdi. Bazen iki yemlik kullanıyorum arkadaşlar. Bazen yemiyorum. Bu da o şekerinin eşi arkadaşlar. Kümesimiz böyle dibe talaş. Şurada bir yuvalık var. Evet. Bu da o kızıl var ya arkadaşlar, onun erkeği. Kuşlarımız böyle arkadaşlar. Yemiyorlar. Şimdi bizden biraz sakındılar. Bugün bu uçum yapmayı düşünüyorum da. Bugün de bayağı kaçak var da bilmiyorum arkadaşlar. Hep posta uçuyor. Şurada postacı bir abi var. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir like atmayı unutmayın. Ufağından bir like atmayı unutmayın. Görüşürüz.